Arkadaşlar K sayısı 7 ile bölündüğünde bölüm x kalan 5 olmakta. O halde ne yapıyorum? K sayısını 7'ye bölüyorum ve bölümün x kalanında ne olduğunu söylüyorum? 5 olduğunu söylüyorum. Bölmenin temel kanunu gereğince buradan K ifadesi neye eşittir? Bölümle bölünenin çarpımı yani 7x artı kalan yani 5 olmalıdır. Buradan x'i çekmemiz istenmekte. 5'i karşıya aldığımda k eksi 5 ifadesi 7x'e eşittir. İki tarafta 7'ye bölündüğünde x ifadesinin değeri k eksi 5 bölü 7 olarak elde edilir. Doğru yanıt B seçeneğidir.
Evet, soruda söylenen ifade Aleyna aklından bir sayı tutuyor. Tuttuğu sayılar sırasıyla 5, 7 ve 10'dur. Beliz de bir sayı söylüyor ve söylediği sayıları Aleyna'nın söylediği sayılara böldüğünde kalanları hesaplıyor. Bir kere 5 ile bölümünden kalan en fazla 4 olabilir. 7 ile bölümünden kalan en fazla 6, 10 ile bölümünden kalan da en fazla 9 olur. Topladığımız zaman 9, 6 daha 15, 4 daha en fazla 19 olur. Yani bu toplam 20 hiçbir zaman olamaz. Cevap E'dir diyeceğiz.
Arkadaşlar rakamları farklı 4 basamaklı bu sayı 4 ile bölündüğünde kalan 3 ise son iki basamağa bakıldığında B ifadesinin alabileceği değerler 1, 3, 5, 7 ve 9'dur. Ancak rakamları birbirinden farklı olduğu için B ifadesi 5 değerini alamayacaktır. Bu durumda arkadaşlar B yerine 1 yazıldığında elde edilen sayı 2A 1 5 sayısıdır. Ve biz bu sayının 3 ile kalansız bölündüğünü bilmekteyiz. O halde bu ifadenin rakamları toplanırsa 8 artı A ifadesi 3'ün katı olmalı. Dolayısıyla burada A ifadesinin alabileceği değerler 1, 4 ve 7 olmalıdır. Yalnız dikkat ederseniz arkadaşlar rakamları birbirinden farklı olduğu için burada A ifadesi 1 değerini alamayacaktır. Devam ediyorum. Eğer ki arkadaşlar siz burada B yerine 3 yazarsanız bu durumda elde ettiğiniz sayı 2A 3 5 sayısıdır. Bu ifade 3 ile kalansız bölündüğü için rakamlar toplamı olan 10 artı A ifadesinin ne olması lazım? 3'ün katı olması lazım. Bu durumda değerli arkadaşlar A yerine yazılabilecek rakamlar 2, 5 ve 8'dir. Ancak rakamları birbirinden farklı olacağı için burada da A yerine ne yapamıyorum? 2'yi ve 5'i yazamıyorum. O halde burası için de A'nın tek değeri vardır. Eğer ki B değeri 7 olursa bu durumda sayımız 2A 7 5 sayısıdır. Rakamlar toplamı bu durumda 14 artı A'dır.
Ve bu ifade 3'ün katına eşit olmalıdır. Değerli arkadaşlar, burada A yerine yazılabilecek uygun rakamlar 3'ün katı olması için 1, 4 ve 7'dir. Ancak burada arkadaşlar rakamları farklı olacağı için 7 ifadesini ne yapamıyorum? Alamıyorum. Son durumda B yerine 9 yazılırsa bu sayı 2A 9 5 sayısıdır. Rakamlar toplamı ne yapar? 16 artı A yapar ve bu ifadenin 3'ün katı olması istenmekte. Bu ifade 3'ün katı olacaksa bu durumda A yerine 2, A yerine 5 ve A yerine ne yazabilirim? 8 yazabilirim. Arkadaşlar rakamları birbirinden farklı olacağı için A yerine 2'yi ve 5'i ne yapamayacağım? Kullanamayacağım. Bu durumda elde etmiş olduğumuz A değerlerini sırasıyla yazarsak. Ne elde ettim? 1 elde ettim. Başka 4 elde ettim. Başka 4'ü bir daha elde ettim ama tekrardan yazmama gerek yok. Başka 7 elde ettim. 7'yi de burada kullandım. 8 2 tane var ama bir tane yazmam yeterli olacaktır. O halde A'nın alabileceği 4 farklı değer vardır. Doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar ifadede verilen 5B artı 4C eksi A ifadesini biz 4'e böldüğümüzde kalansız bir bölme işlemi gerçekleşmekte. Yani kalan ne olmalıdır? 0 olmalıdır. Ve bu durumda bölümün ne olduğunu biliyorum? C olduğunu biliyorum. O halde buradan şunu yazabilirim ki şu ifade yani bölünen sayı neye eşittir? 5B artı 4C eksi A ifadesi şu ikisinin çarpımına yani 4C'ye eşittir. Bu durumda 4C'ler gittiğinde burada 0 kalır. Eksi A'yı karşıya alırsak 5B ifadesi neye eşittir? A'ya eşittir. A sayısının B sayısına olan oranı sorulmakta. Arkadaşlar siz burada B'ye K dersiniz. A sayısı 5K olur. Bu durumda A bölü B ifadesinin değeri 5K bölü K'dan neye eşittir? 5'e eşittir. O halde doğru yanıt D seçeneğidir.
Evet, tekin sayı diye yukarıdaki tanımda açıklandığı üzere arkadaşlar her bir basamağındaki rakama kalansız bölünebilen sayıya deniliyor. O zaman 4, 3A sayısı bir tekin sayıysa bu sayı 4 ile bölünebilir. 4 ile bölünebilme son iki basamağı 3A sayısına bağlıdır. 4, 3, A 2 olduğunda 32 4 ile bölünür. 4 fazlası 436 olduğunda da 4 ile tam bölünür. Aynı zamanda 3 de bu tekin sayının içerisinde bir sayı olduğu için bu sayı 3'e de bölünmesi lazım. Rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı ona bakalım. 4, 3 daha 7, 2 daha 9, rakamları toplamı 9, 3'ün katı olduğu için bu 3 ile bölünebilir. O zaman A değerimiz 2 olabilir. 6, 3 daha 9, 4 daha 13'tür. 13, 3'ün katı olmadığı için bu sayı 3 ile bölünemez. O zaman A'nın alacağı kaç farklı değer vardır? Bir tane değer vardır. Cevap A şıkkında doğru olarak verilmiştir.
Evet, bu sembol A'nın x ile bölümünden kalanı ifade ediyor. Demek ki 7A 2B sayısı 5 ile bölündüğü zaman kalan 0 ise 5 ile bölünebilme kuralı gereğince birler basamağı yani B dediğimiz sayı ya 0 olacak ya da birler basamağındaki sayı 5 olması gerekir. 5 ile bölünebilme kuralı bu. 9 ile bölündüğü zaman kalan 2 olacak diyor. O zaman rakamların toplamı 9'un katından ne kadar fazlaysa kalan odur. 7, 2 daha 9. 9 zaten 9'a tam bölünür. O zaman A'ya 2 değeri verirsek 7, 2 daha 9, 9, 2 daha 11, 11'i 9'a böldüğümüz zaman kalan 2 olur. A'nın değerlerinden birisi 2'dir diyeceğiz. 7, 2 daha 9 zaten 9 sayısı 9'a tam bölünür. Evet, 9'a bölündüğü zaman 2 kalanını vermesi için şu ikisinin toplamı 9 artı 2 11 olması lazım. O zaman A değerinin 6 olması gerekir. A'nın alacağı değerler toplamı 2 ile 6'nın toplamı 8'dir. Cevap 8'dir. C seçeneğinde doğru olarak verilmiştir.
Arkadaşlar bu sayının 5'e bölümünden kalan 3 ise demek ki M sayısının alabileceği değer ya 3'tür ya da 8'dir. Ancak biz bu sayının 6 ile tam bölünebildiğini bildiğimize göre M sayısının 3 olma ihtimali yoktur. Çünkü 6'ya bölünen sayılar çift sayılardır. Bu durumda biz M sayısının 8 olduğuna eminiz. Peki bu sayı 6'ya tam bölünecekse hem 2'ye hem de 3'e tam bölünebilmeli. M sayısı 8 olduğu için bu sayı artık 2'ye tam bölünüyordur. O halde 3 ile bölünebilmesini kontrol etmeye çalışalım. M yerine 8 yazıldığında sayımız 1K 3 8 sayısıdır. Bu sayının 3'e tam bölünebilmesi için rakamlar toplamının 3'ün katı olması lazım. Rakamları toplandığında 12 artı K elde edilir. Eğer ki bu ifade 3'ün katı olacaksa o halde burada K yerine 0, 3, 6 ve 9 yazılabilir. K'nın alabileceği değerler toplandığında 18 elde edilir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar x sayısının rakamlarının sayı değerleri toplamı 32 ise ve buradaki sayının 9 ile bölümünden kalan soruluyorsa ben bu durumda şunu söyleyebilirim. 32 ifadesinin 9'a bölümünden kalan 5 olduğu için x yerine direkt ne yazabilirim? 5 yazabilirim. X yerine 5 yazdığımızda şu ifadenin değeri ne yapar? 25 eksi 15'ten 10'a eşit yapar. Ve arkadaşlar 10 ifadesinin 9'a bölümünden kalan 1 olacağından doğru yanıt A seçeneğidir.
Evet, bu sayıların iki yüzünde olan sayıların toplamı 8 olduğuna göre ön yüzündeki bizim taraf, bizim bakış yönümüzdeki sayı 2 ise toplamının 8 olabilmesi için Furkan'ın bakış tarafındakinin 6, 5 ise toplamın 8 olması için 3, 7 ise toplamın 8 olması için 1, 1 ise toplamın 8 olması için 7, 6 ise toplamın 8 olması için 2, 8 ise 0, 1 ise 7, 3 ise 5, 2 ise 6 olması lazım. Furkan'ın bakış sırasıyla baktığımız zaman sayı esasında en soldaki sayı, normalde bir baktığımız zaman en soldaki sayı, bakın en sağdaki sayı, en sağdaki sayı birler basamağıdır. Furkan'ın bakış açısıyla en sağdaki sayı birler basamağı budur. O zaman birler basamağından başlayarak artı eksi değerler veriyorduk. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı değerler veriyoruz. Niye veriyoruz? 11 ile bölümünden kalanı bu şekilde buluyoruz. Artıları kendi içinde topladığımız zaman 6, 1 daha 7, 2 daha 9, 7 daha 16, 6 daha 22'dir. Eksi, eksileri kendi içinde toplarsak 3, 7 daha 10, 0 daha 10, 5 daha 15'tir. 22'den 15'i çıkartırsak 7 kalır. Demek ki 11 ile bölümünden kalan 7'dir. D seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Evet, bir 3 basamaklı sayıdan bahsediyoruz. A, B, C gibi. 11 ile bölümünden kalan 5. Bu dursun arkadaşlar. 11 ile bölünebilme kuralı çok genel bir kural. Öncelikle bakalım. Sonra yazdığınız sayının birler ve yüz basamağındaki rakamları yer değiştiriniz. 11 ile bölümünden kalanın 5 olduğunu biliyoruz bunun. 11 ile bölümünden kalanın 5 olduğunu biliyoruz. Birler ve yüzleri yer değiştiriyoruz. CBA yazıyoruz. Bir önceki adımda elde edilen sayının sağına, yani bir önceki adımda elde edilen sayının sağına 4, soluna 2 yazıyoruz. Evet, elde edilen 5 basamaklı sayının 11 ile bölümünden kalan tekrar kaçtır? Sorumuz bu. Bunun birçok pratik yöntemi var. 11 ile bölündüğünde 5 kalanını veren bir sayı da bulabiliriz arkadaşlar. Örneğin şöyle yapalım. Burasına 1 seçelim. Burasına 6, buraya da 2 seçelim. Bakın artı, eksi, artı şeklinde yazdığımız zaman artıları topladık 7, eksi de 2'dir. 7 eksi 2'den 5'tir. Yani 11 ile bölümünde kalan 5'tir. O zaman A'ya 6, B'ye 2, C'ye 1 yazarsak C'ye 1, B'ye 2, A'ya da 6 yazarsak 11 ile bölümünden kalan nedir? Bunu bulalım. Ne yapıyorduk? Artı, eksi, artı, eksi, artı şeklinde yazıyoruz. Artıları toplarsak 2, 2 daha 4, 4 daha 8, eksi. Eksileri toplarsak 6, 1 daha 7, 8'den 7 çıkarttığımız zaman sonuç demek ki 11 ile bölümünden kalan 1'dir diyeceğiz. B seçeneğinde doğru olarak verilmiştir.
Arkadaşlar A7BC sayısı şu şekilde yazılabilir. A7BC sayısını biz A4BC sayısına 300 ekleyerek bulabiliriz. Soruda verilen bilgiye göre A4BC sayısının 13 ile bölümünden kalan 10 olduğuna göre artık bu sayı yerine ne yazabilirim? 10 yazabilirim. 300 ifadesi 13'e bölündüğünde kalan ne gelecek ona bakalım. Kaç defa var? 2 defa var. 2 kere 13 26 yapar. 26'dan 30'dan 26'yı çıkartırsam burası 40'tır. 40'ta 13 kaç defa var? 3 kere var. Burası 39 ve kalan bu durumda 1'e eşittir. O halde 300'ün 13 ile bölümünden kalan 1 olduğuna göre bu ifade yerine artık 1 yazabilirim. Bu durumda 10 ile 1'in toplamı 11 olduğundan doğru yanıt E seçeneğidir. Arkadaşlar bilmiş olduğunuz üzere kalan ifadesi bölenden küçük olmalı. Yani biz xy ifadesinin 24'ten küçük olduğunu biliyoruz. Ancak burada dikkat ederseniz bakın 24 ile k'yı çarptığımızda elde ettiğimiz değeri buraya yazmalıyım ve yukarıdaki ifadeden çıkarmalıyım. 24 ile k'yı çarptığımız zaman elde ettiğimiz değer kesinlikle bir çift sayıdır. Yukarıdaki ifadede bir çift sayı olduğuna göre çiftten çifti çıkardığımızda elde ettiğimiz ifade yani xy ifadesi kesinlikle çift olmalıdır. Bu durumda değerli arkadaşlar xy için 24'ten küçük iki basamaklı çift sayılar diyebilirim. O halde alabileceği en küçük değer 10, sonra 12, sonra 14. Dilerseniz hepsini yazalım. 16, 18, 20 ve 22 değerlerini alabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane olduğundan doğru yanıt B seçeneğidir.